Merhaba arkadaşlar. Şimdi Saint Petersburg Politeknik Üniversitesi'nin önündeyiz. Saint Petersburg Politeknik Üniversitesi'nde hem e, teknik bölümlerin yanı sıra aynı zamanda beşeri bilimlerden de birçok bölüm var. İlk açıldığı sıralarda teknik bir üniversite olarak açılmış ama daha sonrasında üniversite kendi potansiyelini ve öğrenci sayısını arttırdıktan sonra hem uluslararası ilişkiler, uluslararası ticaret, ekonomi ve diğer beşeri bilimlerde de kendisine yer almış. Eğer ki siz de Saint Petersburg Politeknik Üniversitesi'nde eğitim almak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Daha önce hiçbir üniversitede görmediğim bir şeye rastladım ben burada. Arkamda sesini duyuyorsunuzdur siz de büyük ihtimalle. Bir klasik müzik sesi geliyor. Bunun bir sebebi varmış. Ee, teknik bir üniversite olduğu için hani insanlar çok fazla çalışıyor. Böyle bir dinlensinler, bir ferahlasınlar diye de aynı zamanda ayrıyeten de bir dersleri var öğrencilerin. Bu dersin hiçbir şekilde sınavı yok ama mecburi bir şekilde katılmak zorundasınız ve o müziği, klasik müziği duymak zorundaymışsınız. Çok ilginç gerçekten. Öğrencilere sorduğumuz zaman da şöyle bir yanıt veriyorlar. Çok zor dersler ve sürekli teknik dersler işliyoruz. Biraz kafamızın dağılması için aslında bu müziği bize dinletiyorlar diye cevap aldık kendilerinden. Arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz üniversitenin içerisinde bulunan İkinci Dünya Savaşı'na ait bir anıt. Üniversitenin kalitesini bir tarafa bırakırsak, üniversite hem tarihi anlamda hem de kültürel anlamda aslında Ruslar için çok büyük bir anlam ifade ediyor.
Arkadaşlar ses geliyor mu bilmiyorum ama üniversitenin kapısından her girişte ya da çıkışta klasik müzik çalıyor. Umarım geliyordur size de.
Şimdi arkadaşlar hem üniversitenin tüm detaylarını gezelim, aynı zamanda üniversitenin tarihinden de biraz bahsetmek istiyoruz gezerken.
Приходите, пожалуйста. Bina gerçek anlamda çok eski, Rusya'nın en büyük üniversitelerinden ve en popüler üniversitelerinden biri.
Evet.
Gelen kişi de benim hocam zaten.
Politeknik Üniversitesi'nin koridorlarındayız. Tabloda görmüş olduğunuz kişiler hem burada, bir kısmı buradan mezun olmuş, bir kısmı burada çalışmalarını yürüten bilim adamları.
Evet.
Şu an biz Politeknik Üniversitesi'nin eksi birinci katındayız. Burada görmüş olduğumuz yer aslında üniversiteden çok bir sığınak. İkinci Dünya Savaşı sırasında Rus halkı dışarıdaki etkenlerden sığınmak için burayı kullanmıştır.
Ve bu aşağıda da görmüş olduğunuz e, tablolar halinde bulunan yerleri aslında insanlar bunu kaldırıp da altına giriyor.
Evet.
Altta, altta da alan var.
Evet.
Tabii tabii altta da alan var. Korunmak. Yani dışarıdaki etkenlerden e, korunduktan sonra ve binadan da korunuyorsun. Yani buradan gelen tüm etkenlerden korunmak amaçlı bunun altına da giriyorsun.
Evet.
Gerçek anlamda çok iyi bir önlem olmuş.
Çinliler her yerde Çinli. Gene çalışıyor.
Arkadaşlar kütüphane hafta içi sabah dokuz, akşam beş buçuğa kadar açık. Hafta sonu kapalı burası. Hemen binanın girişinin karşısında. Politeknik Üniversitesi'nin hazırlık eğitiminin binasındayız arkadaşlar. Ee, size içeri sınıfları vesaire göstereceğiz. Asım'ın okuduğu sınıfı da göstereceğiz.
Evet. Öncelikle merhaba hepinize. Ben e, geçen sene bu binada okudum ve şöyle göstermiş olduğumuz gibi e, Politeknik, Politeknik Eski Üniversitesi, yani Politeknik Üniversitesi'nin hazırlık binasının olduğu bina. E, şöyle göstermemiz gerekirse İ M U P olarak zaten e, adı. Ve aynı zamanda çok fazlasıyla sınıf ve çok fazla öğretmen var gerçek anlamda. Hani öğrencilere yetiyorlar. Dünyanın birçok ülkesinde öğrenciler geliyor. Ve gerçek anlamda çok iyi bir eğitimi var. Çok zorlayıcı, o bir gerçek. Ama zaten birazcık öğrenince, hocalar da bunu görünce gerçek anlamda çok da üstünüze düşüyorlar. Hani çok daha fazlasını öğrenin diye.
Asım'ın hazırlık fakültesindeki sınıfındayız. Petersburg Politeknik Üniversitesi.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle adım Asım Sönmez. Geçen sene buraya hazırlık fakültesi için geldim. Bu görmüş olduğunuz sınıf benim geçen sene e, okuduğum sınıf. Rusça dil eğitimi alıyoruz. E, geriye kalan ortak derslerimizde ise karmaşık bir şekilde diğer öğrencilerle birlikte okuyoruz. Ve e, görmüş olduğunuz gibi sınıflar çok küçük değil. Küçük olanlar da var tabii ki ama e, genel itibariyle yeterli düzeyde. E, ve nelerden bahsedebiliriz? Genel itibariyle Rus, e, Rus hocaları yabancılara karşı iyi oluyorlar. Sevecen oluyorlar. Hele ki biz Türkler olarak bizleri seviyorlar. Doğrusu söylemek gerekirse. Onun haricinde nelerden bahsedebiliriz?
İlk ders nasıldı? Onu bahsetsene.
Ya ilk ders şöyle e, geldiğimizde benim İngilizcem de yoktu aynı zamanda. Çok büyük sıkıntılar çektim. Hani e, alfabeyi falan e, öğrenmeye çalıştık fakat ilk bir haftada zaten alfabe ve yazma işlerini bitirmiş oluyoruz. E, İngilizcem de olmayınca çok sıkıntı çektim. Ama bunun üzerine biliyordum zaten başka çaremin olmayacağını. Yani Rusçayı öğrenmekten başka bir mümkünatı yoktu. Ve bunun üzerine ben çalıştım. Gerçek anlamda kendimi çok zorladım geçen sene ve hala da Rusya'dayım. Hala da e, Rusça çalışıyorum. E, gerçek anlamda zor. Ama başardıktan sonra ya bir şeylerin e, geldiğini gördükten sonra, ışığı gördükten sonra çok daha iyi oluyor. Çok daha iyisini istiyorsunuz. E, güzel yani Rusça gerçek anlamda zor ve güzel bir dil. E, dünya üzerinde iki yüz altmış milyon insan Rusça konuşuyor. Yani e, bu çok büyük bir rakam. Bunları söylemek istiyorum doğrusu.
Şunu da sen yapıştırmıştın değil mi?
Geçen sene ilk geldiğimde Çinlerin e, yılbaşı kutlaması vardı. E, Çinli arkadaşlarımız bize bunları hediye etmişti. Bunu ben yapıştırmıştım anı olsun diye, dursun diye. Ve bunları da aynı şekilde güzel bir anımız olmuştu tabii ki de.
Hala da duruyor.
Evet.
Dışarıya bakalım sınıfından.
Dışarıya göstermemiz gerekirse yakın hemen e, on dakika mesafede metro bulunuyor. Yukarıya doğru, aşağıya doğru yine de on dakika me- mesafede metro bulunuyor. Güzel, lokasyon olarak da hem yakında marketler var, hem istediğin her şeye ulaşabiliyorsun. Ulaşım açısından da bir sorun yaşamıyoruz doğrusu. Burası kütüphane arkadaşlar. Şöyle hem ders aralarında hem dersten sonra güzel vakit geçirebileceğimiz yerler. Sessiz genellikle. Biraz, biraz sesli konuşuyoruz ama genel itibariyle burası sessiz ve güzel, sakin bir alan. Kitaplarımız var.
Dışarıya da bakalım.
Tabii dışarıda göstereyim. Şu tarafta görmüş olduğunuz e, yeşil bloklu binalar, küçük iki katlı binalar aynı zamanda yurtlar oluyor bu üniversiteye ait. Bu üniversiteye ait birçok yerde yurtlar mevcut. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar şöyle, e, Rusya'da aslında bir kültür, Türkiye'de olmayan bir durum. E, kapalı alanların tamamına montunu bırakarak giriyorsun. Geldiğimizde burada montumuzu bırakıyoruz. Bize küçük numaralar veriyorlar. E, şu tarafta asansörümüz mevcut, şu tarafta merdiven. Yani her katta da olduğu gibi tabii ki de tuvaletlerimiz mevcut. Şöyle kantin tarzı diyebiliriz. Yemek yiyebileceğimiz bir ortam diyebiliriz. Aslında büyük, ferah bir alan. Birçok e, farklı ülkelerden gelen insanlar var. Burada hem tanışabiliyorsunuz hem rahat bir şekilde yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Veya bir şeyler aldıysanız şurada ısıtabiliyorsunuz. Kahve mak- makineleri mevcut. Şurada da Çinli kardeşlerimizin güzel küçük bir kafesi var. Gördüğünüz gibi.
Sushi falan mı yapıyorlar?
Yok, sushi bilmiyorum. Sushi daha önce denemedim de bir sorayım isterseniz.
İçecek mi var acaba?
Ni hao. Здрасте. У вас есть суши или нет?
Нету.
Ha, хорошо. Спасибо.
İçecek var ya burada sadece.
Ne? Evet, sadece içecekler mevcut.
Burada yemek ne alınabiliyor?
Ya dolapta görmüş olduğunuz gibi salatalar ve tavuklu ürünler var. Şu şekilde sandviçler. Bunları alıp burada ısıtabiliyorsunuz. Yan tarafta.
iki yüz, iki yüz seksen salata var. iki yüz ruble civarında, üç yüz ruble civarında.
iki yüz otuz beş. Hı hı.
Kahve alabiliyoruz. Şurada çorba çıkıyor mu?
Kahve alabiliyoruz, evet.
Yemek.
Yani genel itibariyle çıkıyor ama ben çok tercih etmiyorum.
Niye?
Genelde evde yemek yaptığım için pek dışarıda yemek yemiyorum.
Hmm. Pek de bir şey yok yani. Neredeyse hiçbir şey yok burada.
Evet. Biraz öyle.
<laughs> Aynen.
Birçok farklı binası olduğunu söylemiştik. Buradaki bina diğer binalara kıyasen, diğer binalar biraz daha e, tarihi, bu biraz daha modern aslında. Birçok konferanslar, toplantılar ve aynı zamanda bayramlar burada oluyor. Ve Putin de buraya gelmişti zaten.
Şöyle göstereyim. Bayağı da modern.
Konferans binası gibi bir yer.
Konferans binası ama öğrenciler de tabii ki de ders alıyor.
Bazı derslerde burada oluyor.
Ya dediğimiz gibi Türkiye Putin de burada birkaç konferansa katılmıştı. Ha.
Kampüsün içerisinde bir su kulemiz var. Şöyle.
Arkamda görmüş olduğunuz bina spor binası arkadaşlar. Rusya'da genel olarak beden eğitimi dersleri çok önemli. Sadece Politeknik Üniversitesi'nde değil aslında birçok üniversitenin beden eğitimi dersleri var ve bu derslere girmeniz zorunlu.
Arkadaşlar Politeknik Üniversitesi'nin yurdunun odasının içerisindeyiz şu anda. üç kişilik bir oda burası. Çok nadir dört kişilik odalar da denk geliyor öğrencilere. Odalarda mutfak yok. Buzdolabı var. Ee, birer adet yatak, birer adet masa, sandalye oluyor. Böyle ufak bir dolabı. Şurada giysi dolapları var. Çok büyük değil. Çok sağlam da değil. <laughs> Şöyle genişçe, çok da küçük değilmiş içi. Şurayı da göstermek istiyorum. Şöyle bir vestiyel tarzında tabak çanak koyuyor çocuklar. Yataklar falan güzel. Burada da bir bölme var. Başka da bir göstereceğimiz bir yeri yok arkadaşlar. Katlarda ortak mutfaklar bulunuyor. Banyo tuvalet odalarda yok ama diğer odayla birlikte kullanılıyor. Birazdan onu da göstereceğim. Bir de dışarıya bakalım. Dışarısı da birinci kattayız şu an. Böyle. Bir de banyo tuvaleti gösterelim. Arkadaşlar az önce bu odayı gösterdik size. Bu oda ve bu oda aynı banyoyu ve aynı tuvaleti kullanıyor. İki oda, yani altı kişi banyo tuvaleti ortak kullanıyor diyebiliriz. Şöyle bir koridoru var. Çok küçük. Şöyle bir tuvaleti var. Şurası da banyosu. Burası erkeklerin odası arkadaşlar. Şöyle koridora geçelim. Arkadaşlar burası da mutfak. Buzdolabı yok. Buzdolapları odada çünkü. Ee, her katta bir başta bir de diğer uçta iki tane mutfak oluyor. Böyle çeşme var. Elektrikli ocaklar var. Başka da bir şey yok odada.
Arkadaşlar öğrenciler kıyafetlerini burada yıkıyor. Çamaşır odası. yüz rubleye çamaşır makinesine atabiliyorlar kıyafetlerini. İçi bayağı büyük. Çok belli olmuyor ama bayağı büyük içi. Hani bir on gün falan biriktirmen lazım yani bunu doldurabilmek için içine. Kurutma makinesi de var. Kurutma makinesi de yüz ruble arkadaşlar. iki yüz rubleye hem yıkayıp hem de kurutabiliyorlar. Arkadaşlar yurdun yürüyerek bir üç dört dakika mesafesinde hemen metro istasyonu var. Merkeze çok rahat bir şekilde gidilebilir buradan. Üniversitenin yurdunun yanındaki metrodan çeyrek geçe bindik. Şu an buçuk geçiyor arkadaşlar. on dakikada merkeze geldik. beş dakikada da metrodan çıkma süreci vesaire oldu. on beş dakikada yurttan merkeze gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar menüyü göstereyim size. Türk kahvaltısı iki kişilikmiş. üç bin yüz elli ruble. Melemen var.
Ya menemene de beş yüz ruble vermez.
Vermezsin yani. Git iki tane domates kıy.
Domates al. Aynen.
Şey, domates burada biraz pahalı ya, o yüzden bence pahalı bu. Normalde iki tane domates var yani içinde. Restoran da biraz güzel olduğu için, elit olduğu için fiyatlar birazcık yüksek.
Bana da öyle geldi.
Hani Rusya'daki restoranlara göre fiyatlar yüksek. Türkiye'deki restoranlara göre kıyaslamasını siz yaparsınız. Ama böyle Türk Türkiye'deki yemeklere burada erişebilmek de güzel yani. Parası neyse. Kremli balık çorbası, mercimek çorbası, kremalı mantar çorbası, kelle paça.
O ne ya? Krem.
Yani bunu Petersburg'da içebiliyorsan parasına da bakmayacaksın yani. Canın lahmacun çekti diyelim. dört yüz seksen rubleye Petersburg'da yiyebiliyorsun. Pide çeşitleri, pizzalar, İskender mesela. Abi İskender kaç paraysa verilir yani <laughs> neredeyse. Makarnalar, etli nohut, karnıyarık, karides güveç, kuru fasulye çorbası yedi yüz yirmi rubleymiş.
Karnıyarık bile var. Kuru fasulye çorba değil.
Ne?
Çorba olur mu?
Ha pardon, kuru fasulye yemeği arkadaşlar. Biz çorba diyoruz da. <laughs> Evet.
Gerçekten mi? Yemeğe de ekmek diyorlar arkadaşlar normal.
<laughs> Yemeğe ekmek diyor. Ekmek yedin mi? Yani yemek yedin mi?
Bayağı bir çeşit var. Balıklar, baklavalar yedi yüz yirmi ruble, altı yüz yirmi
Ben acaba böyle göründüğü gibi gelecek mi merak ediyorum.
gelir. Denemesi yedi yüz elli, yedi yüz yirmi ruble. <laughs> Tatlılarda ne varmış? Künefe var. Sütlaç var. Şurada gördüm zaten. Nugget hamburger. Şeyde de Kazan'da da Türk restoranı var. Kazan'dakinin iki katı fiyatları değil mi? Burası birazcık pahalı.
Kazandı bedava yiyor.
Ama Kazan'daki de böyle bir restoran değil ama. Kazan'daki böyle
Salaş. Esnaf lokantası.
şöyle göstereyim size içeriği. Tam Petersburg meydandayız. Çok merkezi bir yerdeyiz. İskenderler geldi arkadaşlar. Bakalım nasıl çıkacak tadı.